Bugün Aytemiz Alanyaspor ile Kırbıyık Holding arasında sponsorluk sözleşmesi, reklam sözleşmesi yapacağız inşallah. Ben öncelikle Kırbıyık Holding sahibi Şahin abime çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli evlatlarına da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım. Yani
Şahin abim her zaman kendi memleketine, kendi bölgesine ve kazandığı yere her zaman yatırım yapan, hayırlar yapan, okullar yapan ve aynı zamanda da gördüğünüz gibi Alanya'nın gururu Alanyaspor'umuza da destek olmak amaçlı. Bugün inşallah sponsorluk sözleşme yapacağız.
inşallah.
Kendisine camiamız adına çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Hem Alanya adına hem Alanyaspor adına. Bu arada Mehmet Ali Dim abime de çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakasından dolayı her zaman. E, tabii ki Alanyaspor hepimizin, hepimizin destek çıkması lazım. Ve Şahin abim de bunlardan bir tanesi. O da sağ olsun kendi biz daha kendi söylemeden kendisi Alanyaspor'a sponsor olma desteği verdi. E, bu da bizim için önemli.
Tabii.
İnşallah hep beraber daha iyi şeyler yapacağız. Şahin abim de bölgede yatırımları var. İnşallah daha da büyük yatırımlar yapacağına inanıyoruz.
Daha da inşallah.
Şahin abime bir kez daha hem şahsım hem e, kulübüm adına, yöneticilerim adına çok teşekkür ediyorum Şahin abi.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Değerli basın mensubu arkadaşlar, e, Alanya bizim bölgemiz. Yani futbol tamamen para oyunu. Yani parayla olmazsa e, maalesef futbol olmaz. Yani çok iyi performanslı futbolcular dahi para dediğimiz şey olmadıktan sonra hareket etmiyorlar. O yüzden biz de bunu düşünerek Alanyaspor'umuzun bir nebze yanında olabilirsek ne mutlu diyerek geldik. Başkanımın e, sözü doğrultusunda yapmamız gereken ne varsa oradayız.
Teşekkür ederim.